Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Rize'ye geldim. Ee, Erkan Yıldırım'ın yanına geldim. Erkan Yıldırım dostumuzun hediyesini getirdik. Evet. Şimdi e, adını daha henüz koymadık. Şu an Hakan'ın kucağında. Hakan'a alıştı zaten. Abi bu senin Erkan e, şey Hakan'ı daha çok sevecek senden herhalde bak.
Hakan.
Hiç ses hiç ses bu normalde yaramaz ama hiç sesi çıkmıyor şu an.
Niye?
Evet.
Biraz da üşüdü üşüdü dışarı çıktı ya.
Şimdi ya evet şu an ilk defa
Başkan ismini ne koyalım? Filinta koyalım mı?
şimdi is, Filinta bilmiyorum sen e, Filinta da güzel isim.
Ama oylamaya bak. Bakalım ne çıkar. Yaparız bir şey bakarız. Ortak karar veririz. Ama Filinta güzel bir isim.
Filinta güzel ama yani yine e, istiyorsan yorumlardaki şeylere bakarsın, isimlere güzel bir isim çıkarsa herkes farklı bir şey diyor ama
Olabilir.
Tabii ankette yapılabilir.
e, e, sen e, şeyde bakarsın.
İyi olur.
Bu şimdi ilk defa ben de yeni geldim arkadaşlar. İlk defa dış ortama çıktı şimdi. E, biraz tabii buraya baktım insanlar kalabalık da az önce burası. Şimdi e, sayı azaldı.
Bir bak.
Biraz şaşırdım.
Çok küçük dayı ya.
İşte kırk üç o tırnağım takıldı.
Çok küçük dayı ya.
kırk üç kırk dört günlük bugün herhalde. kırk dört kırk beş mi?
Maşallah.
Ben de tam şey yapamıyorum.
Ne kadar temiz görüyor musun?
An, an, annesini aldığım zaman bunun kadardı işte. Ben kırk günlükken almıştım annesini.
Başkan seni gibi köpek kimse bakamaz ha, ciddi diyorum sana.
Sen de bakarsın. Bir tane köpek var şimdi. Bu kadar adam buraya benden iyi bakmanız lazım.
Tamam şimdi zaten aşılar bitene kadar apartmanda bakacağız onu.
Ama aşı hemen olmuyor mu? Onu bir veterinere sor yani.
Tamam bekleyeceğiz de iki ay.
Onu bir sor. Bu, buna şimdi bir parazit. Ben bir tane yaptım ha. Kurt murt çıktı ondan, tamam mı? Kurt oluyor bunlarda. E, kırk günlükten sonra kurdu çıktı ama veterinere dersin bu e, konsülin diye bir şurup var. Onu yutturdum ona. Bir iki gün sonra bir daha bir tane daha yutturuluyormuş herhalde. Şurup da böyle bir, bir milim şırıngayla ağzına sokuyorsun. İçindeki şeyi kurdu murdu atıyor. Sağlığı mağlığı yerinde, tamam mı? Şimdi artık bundan sonra Rize Rize sefirini
Cesur da olabilir ha. Cesur.
Cesur da olabilir ya.
Cesur da olabilir
he,
Dur isme karar vereceğiz bakalım.
ha.
aynen dediğin gibi bu e, Muro Başkan'ı sıkıştıran köpeğin oğlu işte artık kral.
Ya,
Kral da olabilir ya, Rize kral.
Evet, kral mı? Kral da olabilir.
Kralın oğlu.
Ona baksana yan bakayım. Alabay gibi ya, ben bunun kafasını alabaya benzettim. Ama bak babası gibi Fars'ı bilenleri babası gibi ağlamaya başladı bak. Vallahi billahi ha. Bak.
Ya duygusal yapmayın, niye ağlayacak?
Ama ben de üzülüyorum.
O sevinçten ağlıyor.
Dün dün arkadaşı yolladım dün değil öbür gün. Ben de üzüldüm. Annesi şimdi annesini ayırdım da öyle aldım onu koydum onu kutuya.
Bu sevinçten ağlıyor bana geldi diye.
Buna sevinçten mi? Harbi bilse nereye geldiğini şu an en şanslı yavrulardan biri bu yani. Burada e, kalabalık ortamda yaşayacak. Arkadaşı var. Cane Corso, Yiğit. Narkozla Pars gibi onunla takılacaklar.
Tabii tabii.
Ama e, şimdi şey yapalım. E, bunu sen cidden eve getir. Harbi üzülmesin ya. Vallahi gözünü gözüne yaş geldi. Ben de duygulandım ya.
Nereden yaş geldi ya?
Baksana aa vallahi aa bak. Görmüyor musun? Bak sen görmedin bak.
O sevinç gözyaşları, sen ne anlarsın başkan ya?
Tabii sen çok duygusal adamsın. Doğru diyorsun.
Ama o duruşundan belli. Efendi köpek, ahlaklı.
Bakalım buraya inşallah ahlakı bozulmaz senin yanında.
Biraz bozulabilir.
Yok yok.
Az az.
Az az.
<laughs> Maşallah. Buna nazar değmesin yeter. Başka bir şey olmaz ha.
Ama nasıl izliyor etrafı, çıktı ya dışarı ilk defa.
Evet evet.
Bakıyor burada ne var.
Buralara iyi alış ama yalnız yani buralara takılacak ama buralara araba maraba ezmesin ha.
Ya.
Buralara indiği zaman bu şimdi kedi medi gördü mü kovalar.
Nalbur, bizim nalburcu arkadaş var ya Muhammed bu.
He.
Gitsek onu. Muhammed trafikten sorumlu ederiz onu köpeğe karşı.
Aynen.
<laughs>
Dükkanın arkası.
Ezilirse mesuliyet yok ha.
<laughs> Abi sigorta kasko yaparız hani.
Bu e, kedi medi bir şey görür fırlar gider peşine. Biraz atiktir bunlar biliyorsun. Jack Russell'lar uyanık oluyor, şey oluyorlar böyle.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Onlara dikkat ettim mi yeter.
Çok efendi ya.
Ya bu senin yanında öyle duracak ya.
Hep yanıma da nereye gidersem ben ne derim.
Yemin ederim ben
Okula gitsem okula peşimden.
A- aynen okula okula zaten artık
Tabii. Ama çocuklar bunu bırakmaz.
ya bu şu anda bura
Tabii abi.
Olur, olur maymun.
buranın maskatı olacak.
Şamar olanlardan arıyor. Herkes abi tutar onu tabi.
Kızlar mızlar da yoğururlar onu.
Ya bunlar bunlar sinirli olur ya. Sen merak etme, herkese dalak he.
Biraz büyüse de ha, şimdi ne?
Peki.
Hadi cesur olsun cesur.
Ne cesuru ya. Bir dur şimdi kafamızı karıştırma.
Gomez Koman'ı da
Bakacağız. Yok Gomez komanda.
Troy Tasman'ın hediyesini de arkadaşlar Erkan Yıldırım'a ilettim. Onu Yiğit'e takacak. Hook aramızdan ayrıldı. Hook nerede? Onu da herkes...
Bu bir arkadaşım da iki ay sonra gelecek.
He.
O yayla havası alıyor şu an.
Evet, yaylaya gönderdi onu biraz hava alsın diye. Çünkü Erkan Yıldırım da tatildeydi. Ee, yeni geldi.
Merhaba Enver dayı, nasılsın? Şükür Allah'a. Ha böyle yavruyu seviyor tabii.
Abi artık bu sana emanet. Yani burada e, Pars'ın bir veliahtını sen besle.
Allah razı olsun başkanım. Evet.
Sana zaten bak böyle siyah miyah giyindiğin zaman da yakışıyor yani. Ha vallahi on numara.
Tabii ya. Yo bu benle de omuzuma duracak abi, omuzuma duracak.
Eh.
Ya. Biraz büyüsün. Çok sağ ol başkan, Allah razı olsun.
Ne demek ya, senin burada moralini seni seni burada harbi keyiflendireceğine eminim yani.
Senin dişlerinden mi? Aynen öyle.
Moralin bozuk oldu mu otur bundan uğraş.
Mali rehin alacak da serseri.
<laughs>
Serseri oldu. Hakan biraz büyütsün onu.
Evet Hakan.
İki ay Hakan sende.
Sen biraz daha yoğun, senden şey bekliyorum yani, anladın mı? Çünkü
Hakan zaten cezaevinden yeni çıktı, yorgun.
evet.
Bununla oyalanır.
Evet.
Beraber oyalanacağım.
Aynen.
Ha.
<laughs> Şimdi e, çünkü Erkan abinin de işleri işleri oluyor.
Düşürme.
Sağa sola gidiyor.
Düşürme.
Ama burada burada külfet var yani.
Yo ondan değil de şimdi bizim köpekten gençlik alabilir.
Köpekle ilgilenecek. He?
Gençlik hastalığını alabilir. Ona çok dikkat et.
Yok ya ge- geçirdiyse gençlik hastalığını geçir.
Hakan başka köpek olsun gene tamam.
He.
Temas ettirmemek lazım.
Gene de temas ettirme de.
Tabii.
He ağladı harbiden ya.
İşte o duygusala bak. Babası hep ağlıyordu Pars aldığımda. Videolarda da var. Anası hiç ağlamadı ama. Bu şimdi babası gibi duygusal herhalde, Pars gibi. Pars böyle.
Evet inşallah öyle olur he.
Huyu Pars'a benzer inşallah. Öyle yan yan bakma şerefsiz.
Ağlamış da baksana gözlerine.
Ama e, Hakan
Ama abinin dediği gibi mutluluk gözyaşları.
<laughs>
Tabii.
Titriyor mu yoksa kulaklarım öyle şey yapıyor?
belki, belki biraz üşümüş de olabilir ya.
Bez var arabaya saralım mı?
He?
Bez.
Nasıl bez?
Normal yün bez.
Arabaya koyalım.
Öyle bir şeyden şey yapın Eset'ten.
Yo, arabanın içine koyalım onu ya.
Onu e, e, biraz esiyor ama burası ya.
Ama bu havada üşümez yani. Ama bilemek esiyor değil mi?
Bunun durduğu yer sıcaktı ama ben hiç dış ortama çok güneşte çıkarıyordum onu dış ortama, biliyor musun?
Öyle değil mi?
Çünkü alışmadı. Alıştığı zaman şimdi Pars karda marda ava giderim Pars'tan.
O gider.
He, şimdi alışması lazım.
Koy bana bunu.
He.
Götür Hakan. Koy böyle üstünü örtsen koy. Ha. Ha böyle koy. Ha. Yat bakayım.
Ya namaz ya niye seviyorsun?
Namaz camiydi ya.
Nedir?
Alsın namaz ya da yani başka kötü emellere mi kullanılıyor? Namaz kılınır da namaz ya. Öyle de kullanılamıyor.
Erkek mi?
Erkekler.
Nereye buldun onu?
Bu ne?
Haydi bakalım.
Bunu başkan götürdü bize hediye.
Yoldan geldi böyle.
Bu şeydir ha zaten büyümüyor bu kadar.
Anca buraya bir tane geliyor öyle değil mi?
Ha o benzer ha o benzer. Bunlar daha da akıllı oluyor.
Bunlar İspanya'nın okul sesinden geliyor.
Yok bu İngiltere ya.
Bunu ha bunu. Bunu hiç örtmüş müydün kendini?
İngiltere, İngiltere yanlış söyledim.
İngiltere menşei bu yani.
Aynen.
Bezi örtmüş müydün kendini hiç?
Yok.
Örtsen var ya senin kokunu alır var ya senden başkasını tanımaz.
Koltuğa sereydim orada oturmak için.
E tamam değil mi?
<laughs> Ya. Buraya alışsın ya. Yoksa onun paçasını bırakmayacak.
Akşam koyalım onu dükkanın arkasına.
Babasının intikamını alacağım ondan da.
En son anne.
<laughs> Babası beni kıstırmıştı.
Oradan sığmaz ya. <laughs>
Abi az daha yırtalım onu, kafasını sokalım oraya.
Çok acayip bir şey çıkabilir oradan değil mi?
Evet, aynen.
Evet abi.
Değişik bir şey. Ama heh, alalım oraya.
Biraz daha büyüsün motora bir tane emniyet kemeri.
Ee?
Ön tarafa tamam.
Korkma oğlum korkma. Gel gel.
Ee ciddi.
Ha? Oradan bak.
Nereye düştün bir bilsen onu var ya. Nereye düştün bir bilsen onu.
Oradan bak şimdi.
Nelere şahit olacaksın onu bir bilsen.
Şimdi. Şimdi oradan bak ya.
<laughs> Şimdi oradan bak.
Seni eşek seni. Seni eşek seni.
Ee, ee, bak ne güzel oldu.
Oradan izle. Hı.
Isınır da biraz daha. Peki de üşüdü de.
Yanabilir yani.
Yani
<laughs> Polardır ha, çok sıcak tutar onu.
Arkadaşlar şimdi bu e, Sivas'a da Erkan Yıldırım'la beraber gideceğiz. Barış Çiçek'in yanına gideceğiz. Onun da yavrusu var. Onu getireceğiz. İnşallah e, önümüzdeki hafta düşünüyorum bakalım yavrular bitsin. En son onu getireceğim. Çünkü benim de işim çok zor. Bir sürü yavru var. E, ben bazen şimdi buraya köpeğe getirdim. Bazen diyorlar ya bu yavrudu falan. Ben de on altı tane var işte bak anla yani. Bu bakmak gerçekten kolay değil.
E, değil tabii.
İnsanlara kolay geliyor.
Abi bir tane de bizim dükkana
Ne diyorsun?
Ya sorumluluk yani şu an
koyalım. Madem o kadar yavru var.
Öyle hepsi verilmiş de hepsi sahiplenmiş.
hepsi verilmiş. Hepsini teslim edeceğiz kardeşim.
Ha bir tane derdim dükkanın arkasında koyduk abi.
Ya hepsi te.
Eşi olurdu da bu şey.
Tamam sen arada alkolünü dükkanına dersin.
Tamam. Biri kral biri par şey.
<laughs>
Aslında iki tane olacak abi. Bir kral bir vezir yapacaktık abi.
Bir dişi bir erkek olur da.
Bir dişi bir erkek de kral vezir. İsimlerini öyle koyacaktık abi. Bir kral bir vezir. Yakışır diye.
Bunun e, buralarda e, babasına benzerse buralarda çok çocuğu olur. Merak etme. Gelen giden yapışır. <laughs> Bu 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 he.
Sapıklık var da babasına. Aleykümselam. Gel reis. Bu hediye geldi. Recep Başkan götürdü. Allah razı olsun. Bir bir sezon.
Ne cinsel ne?
Jackrussell.
Az önce, az önce adam ne diyor?
Zaten az daha büyüyecek.
Ha bunun adı ha Jack diyor.
Küçük köpek ama.
Erkan abi nasılsın abi?
Ya görüşürüz reis.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Sen nasılsın? Abi nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ey maşallah.
Ne var ne yok?
İyi abi nasılsın? Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
İyisin inşallah.
İyi abi ne olsun abi. Sen iyisin Erkan abi.
Arkadaşlar isim önerisi de e, şimdi Erkan abi dedi isim önerisi de isterseniz yazabilirsiniz yorumlarda.
Alabiliriz.
O bakacak yorumlara.
Aynen ona göre karar veririz.
Filinta biraz uzun olabilir belki ya, değil mi?
Elin de uzun he. Ama güzel bir isim.
Bence e, ben benimkinin adını Oscar koyuyordum. Sonra dedim ki benim Mars koyayım onu. Pars ya öbürünün adı. Bu da Mars olsun. Pars Mars, tamam mı? Ama sen Oscar da koyabilirsin onu. Bir düşün.
Dur bakalım bir karar verelim.
E, bir karar verirsin. Yorumlarda bakarsın. Özel e, Erkan Yıldırım'a da yorum yapacak arkadaşlar e, yorumları okuyacak.
Şimdilik atsız kalsın. Atsız. Delileri var ya atsız.
Dileklerini söylemek isteyen arkadaşlar, ben şimdi bir e, Mustafa Bayram diye bir kardeşimiz var. Onun selamını sana getiriyorum. Sana çok dua ediyor.
Aleykümselam.
Diyor ki öyle vişneler mişneler çok içmesin, ben dua ediyorum ona diyor.
Aleykümselam.
İnşallah.
Çok selam söyle Hasan.
<laughs> Sana çok sen sana he şüves mi?
O vişne değil, şiversin. Şiversin. Ben de çok dua edeceğim, arada bir şiversin.
Diyor ki o, o gün oradaki yukarıdaki videoyu izlemiş, sana dua etmiş çok. Ee, çok seviyormuş seni, tamam mı?
Allah razı olsun. Ben dua dua edeceğim, arada o da bir şiversin. Dua edeceğim arada.
<laughs> Şüphesiz.
<laughs> O da arasına bir içsin.
Böyle e, sana özel mesajlar atanlar oluyor, tamam mı, senin adına.
Allah razı olsun.
Bu, bu videoya da yaparsınız arkadaşlar. Erkan Yıldırım yorumlar okuyacak.
Ben bakıyorum yorumlara bazen.
Evet, Allah razı olsun.
Sivas'a Sivas'a gittiğimiz zaman da orada e, şeye gideceğiz. E, Barış Çiçek var. E, Kangalcı. Onun yanına gideceğiz.
Evet demiştim ben. Gidelim ha.
İnşallah hava alalım orada Erkan Yıldırım'la.
Bir hava alalım hem bir değişiklik olsun. Ben bir ara üç ay filan Sivas'ta gittim geldim da durdum orada.
He, biliyorum.
Doğanşar'da.
Doğanşar.
Doğanşar'a.
Bizim gideceğimiz yer neresi tam bilmiyorum ama konum atacaklar bize.
Biz Doğanşar'da bayağı durduk orada.
Biz ben onu öğrenmedim. Daha nereye gideceğimizi bilmiyorum ya.
Gidelim. Konum, at, konum atsak gideceğiz değil mi?
Doğanşar, Sivas şey mi? Aynen, neyse. Gittiğimiz zaman zaten yiye yiye uğraya uğraya gideceğiz. Aynen, geze geze.
Aynen öyle. Gezmeye gidiyoruz doğru.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar, sevgiler. Zekiye de köpek geldi.